Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasun Nebiyyin kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz Hazreti Salih'in hayatı ve Semud kavminin azap görmesi. Geçen dersimizde Allahu Teala Semud kavmine mucize olarak dağda yaratılan bir deveyi göndermişti. O gönderilen, mucize olarak gönderilen deveyi Semud kavmi onu öldürüyor, kesiyor. Evet, bu Allah'ın devesini kestiklerinden el azab, azap şimdi Semud kavmine gelecek. Azap, evet. Ve lemma alime Salihun. Ne zaman öğrendi Salih ennen nakete, o mucize olan deve kad nuhiret kesilmiş, teessefe üzüldü ve hazine mahzun oldu cidden çok. Ve kâle linnâsi, insanlara dedi ki temetta'u fi darikum selâsete eyyamin zâlike va'dun gayru mekzûb. Temetta'u yaşayınız. Fi darikum evinizde selâsete eyyamin üç gün evinizden çıkmayın, evinizde kalın. Zâlike va'dun, bu işte bir sözdür. Hayru mekzûb, yalan değildir. Yani Allah tarafında size azap gelecektir. Evlerinizden çıkmayın. Evet. Ve kâne fil medîneti tis'atu ricalin, oluyordu şehirde dokuz insan vardı. Yufsidûne fil ard, yeryüzünden fesatlık yapıyorlardı, bozgunculuk yapıyorlardı. Ve la yuslihun, evet, islah ehli değildiler, yapıcı değildiler. Fehalefu, yemin içtiler o bozguncular. Ve kalu, dediler, naktulu, öldüreceğiz, salihan ve ehlehu, Salih ve ailesini öldüreceğiz fil leyli, geceden. Gece olunca hem peygamber olan Salih'i öldüreceğiz, hem ailesini öldüreceğiz geceden. Ve izâ süilna, eğer bize sorulduğunda nekulu diyeceğiz, ma indena ilmin, bizim yanımızda herhangi bir bilgi yok, haberimiz yok diyeceğiz. Velakinnallâhe, ama Allah azze ve cel hafize, korudu, Salihan, Hazreti Salih, peygamber olan Hazreti Salih'i ve ehlehu, ailesini o bozgunculardan korudu. Ve lemma kânel yevmü thâlisu, üçüncü gün olunca Hazreti Salih demişti evlerinizden çıkmayın. Üç güne kadar çıkmayın. Ve lemma kânel yevmü thâlisu, üçüncü gün olunca câehumul azâbu, o Allah'ın vaat ettiği azap geldi.
Asbahu sabahladılar kaadetihim adetleri olduğu gibi. Feiza aniden bir sayhatin bir bağırıltı, bir çığlık, bir ses ma'zilzalin şedidin zelzele ile birlikte, yani sarsıntıyla birlikte bir ses geldi. Ama şiddetli bir sarsıntı. Seyhatun tefattarat minhel kulub. Kalpleri kalpleri ne yapıyordu? Ürperiyordu. Ve zilzalun teheddemet minhul buyut. Öyle bir sarsıntı ki, öyle bir deprem ki evleri yıkıyordu. Ve kâne yevmen ala semud. Semud kavmin üzerine yevmen şediden, evet şiddetli bir gündü. Ve mâten nâsu, insanlar o depremde, o sesten dolayı kulluhum hepsi öldüler. Ve haribet, evet yıkıldılar, yıkıldı. El medinetu şehir de yıkıldı, harabe döndü. Ve hacere Salihu, Hazreti Salih hicret etti. Vel müminune, onunla iman edenler, onlar da hicret ettiler. Yani Hazreti Salih'e iman edenler, tefsirler böyle diyor. Evet. Dört bine yakın, dört bin kişi iman etmişlerdi. Hazreti Salih'le iman edenler dört bin kişi idiler. Onlar hicret ettiler. Semud diyarını, Semud şehrini evet terk ettiler. Min tilkel medinede şakiyeti, bu pis olan, evet ee, kötü olan şehri terk ettiler. Ve ma yasnaune fiha, oradan ne yapacaklar, değil mi? Orayı terk ettiler. Ve haraca Salihun. Hazreti Salih çıktı. Ve huve yanzuru ila kavmihi. Kendi kavmine bakıyordu. Ve hum emvatun. Onlar da ölüydüler. Ölülerine, leşlerine bakıyordu. Fekale bi savtin hazinin. Hüzünlü bir sesle. Ya kavmi. Ey benim kavmim. Lekad eblagtukum risalate Rabbi. Ben, siz, ben size tebliğ ettim. Allah'ın risaletini, Allah'ın vahyini size tebliğ ettim. Ve nasahtu, size nasihatta bulundum. Lekum, size, velakin siz la tuhibbunen nasihin, siz nasihatçıları sevmediniz. Evet. Ve la yaral insanu, insan görmez el yevme bir gün hünalike, o orada illa kusuran haliyeten, illa boş evler, kusuran boş ev, yani evler, haliyeten boş evler ve biran kuyular, muattaleten, yani böyle mehcur, terk edilmiş kuyular gördüler. Ve la yara, evet, ve la yara, yani o insanlar görmüyorlardı. İlla Kur'an, illa e, köyler muhişeten boş, leyse fiha da'in, yoktu çağıran, ve la mucib, cevap veren, ne çağıran ne bir cevap veren yok. Yani sessiz sedasız. Ve lemma merre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ne zaman ki Peygamber aleyhissalatu vesselam geçti.
Evet. Ala diyar Semud, Sem, Semud kavmin diyarından geçince fi tarikihi, o yolunda ile Şam, Şam'a giderken oradan geçiyordu Peygamber Aleyhisselam. Kâlet dedi li ashabihi, ashabına dedi, la tedhulu mesakinellezine zalemu enfusehum. La tedhulu girmeyiniz mesakine. Evet, yani diyarına, ellezine o, o kişilerin diyarına, yerlerine girmeyin. Zalemu enfusehum. Onlar ki zulüm etmişlerdi nefslerine. Siz onların yerine girmeyiniz. İlla en tekunu bakin hazaran min en yusibekum. İlla ağlayarak, evet korkarak, hazaren yani böyle korkarak min en yusibekum misla ma asabehum. Onlara isabeti size de isabet etmesinden korkun diye Peygamber Aleyhisselam tembihlemişti onları. Ela inne semude keferu. Uyanın, Semud Allah'ı inkar etti. Ela bu'dan li Semud. Evet, Semud da uzaklaşmayı, yok olmayı yani onlar hak ettiler. Yani yokluk Semud için, Semud kavmi için dedi Allahu Teala. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi evet, Hazreti Salih'in hayatı şimdi bitti. Başka bir konuya geçiyoruz. Min Ken'an ila Mısır. Mısır'dan Ken'an'a. Ken'an şehrinden Mısır şehrine. İntakale, evet, nakle etti Yakub aleyhissalatu vesselam ila Mısır, Mısır'a doğru gitti. Ve intakale ma'ahu, yani gittiler. Ma'ahu Hazreti Yakub'la evladuhu, çocukları da gittiler babalarıyla. İntakalu gittiler ila Mısır'a, Mısır'a gittiler. Li'enne Yusuf'e bin Yakub aleyhissalatu vesselam, Hazreti Yakub'un oğlu Yusuf huve seyyidül Mısır, Mısır'ın efendisiydi. Ya'muru ve yenha fiha. Emir veriyordu ve yasaklıyordu Mısır'da. Yani emir komuta Hazreti Yusuf'daydı. Ve kanu fi Ken'an, Kenan şehrinde, Kenan memleketinde yer'avnel hanem ve kanu oluyorlardı. Hazreti Yakup ve çocukları Kenan'da yer'avne, o, evet e, güdüyorlardı el haneme, koyunları, yani çobanlık yapıyordu o, o, orada. Ee, evet ve yahlibune sağıyorlardı eşşate koyunları ve yebi'une sufe onların yününü satıyorlardı. Gelirlerini bu şekilde elde ediyorlardı. Yani e, fakir bir yaşantıları vardı. Ve abidu Yusuf, Hazreti Yusuf'un köleleri ise ve hadamuhu hizmetçileri yekulune yiyorlardı ve yen'amune fi Mısır, yani Mısır'da nimetleniyorlardı. Evet. Fema yasna'u fi Ken'an. Ken'an şehrinde ne yapacaklar Hazreti Yakup'la çocukları? Ve limaza, niçin la yezhebune ila Mısır, Mısır'a gitmeyecekler? Arsala Yusuf'u, Gönderdi Hazreti Yusuf ila Yakub'e, Hazreti Yakub'a gönderdi ve ehlihi ailesine gönderdi ve talabahum onlardan istedi min Ken'an, Ken'an'dan gelmelerini istedi. Ve kana Yusufu, Hazreti Yusuf la yatibu lehu ta'am, yemek ona güzel gelmiyordu, güzel olmuyordu, tat vermiyordu. Ve la yatibu yani tat vermiyordu lehu ta'amun, yemek ona tat vermiyordu. Ve la şarabın, evet içmek de su içmek de ona tat vermiyordu. Hatta ta ki yara ebahu ve ihvetehu, ta ki babasını, kardeşlerini görünceye kadar. Ve keyfe nasıl yatibu tat verecek lehu Hazreti Yusuf için yemek ve içmek nasıl tat verecek? Ve keyfe nasıl yatibu tat verecek lehu Hazreti Yusuf'a ayşun yaşantı ve huve vahidun fi Mısır, tek başıylaydı Mısır'da. Yani Mısır'da tek başıyla yaşıyordu. Ailesi Ken'an'da, ailesi fakirlikle pençeleşiyordu. Burada nasıl yemek, huzur, yaşantı ona tat verecekti. Ve mâzâ yasna'u bil kusur? Ne yapacak o kasırları, o villaları? Ve ebuhu ve ihvetuhu, babası ve kardeşleri fi beytin sahirin, küçücük evlerde yaşıyorlardı. O villaları, o o sarayları ne yapacaktı? Fi Ken'an, Ken'an şehrinde. Ve ca'e Yakub, evet Hazreti Yakub geldi ve evladuhu, çocukları geldi ila Mısır'a, Mısır'a geldiler. Festakbelehum, onları karşıladı Hazreti Yusuf ve fariha sevindi bihim, babasıyla kardeşleriyle farahan azimen, büyük bir sevinç yaşadı. Ve istakbelet karşıladı Misru, evet Mısır ehli de karşıladı. Üsrete seyyidiha, efendilerinin ailesini de karşıladılar Mısır halkı. Ve üsretu melikya, kralların, efendilerin ailesini, o kerim olan, cömert olan e, efendilerinin, meliklerinin ailesini karşıladılar. Ve ferihat, sevindiler. Biha, evet e, o aileleriyle farhan azimen, evet Mısır halkı da Hazreti Yusuf'un ailesiyle büyük bir sevinç yaşadı. Ve ahabbe ehlu Mısır'a hadel beytel kerim, sevdiler. Ve ahabbe sevdiler. Ehlu Mısır'a, Mısır halkı hadel beytel kerime, evet bu kerim, iyi, evet aileyi, evi sevdiler. Li'ennehum, çünkü o aile yuhibbune, li'ennehum, çünkü Mısır halkı yuhibbune Yusuf'e, Yusuf'u seviyorlardı. Likeremihi, çünkü kerimdi, cömertti ve ihsanihi, iyiliği için ilen nasi, insanlara, evet iyilikten, cömertlikten dolayı Mısır halkı onu seviyorlardı. Ve li'ennehum, çünkü Mısır halkı ra'u gördüler fi Yusuf'e, Hazreti Yusuf'tan ahhan nasihan şefikan. Evet. Yani Yusuf'u kardeş olarak, nasihatçi bir kardeş olarak gördüler. Şefkatli bir kardeş olarak gördüler. Fara'u gördüler. Fi Yakub'e, Hazreti Yakub'da veleden validen maciden kerimen. Evet, bir Evet, e, efendi, ondan sonra mecid bir baba olarak gördüler. Kerimen, şefkatli, kerem sahibi olarak Hazreti Yakub'u bir baba olarak gördüler. Ve kana Yakubu kebirel bilad. Evet, kebirel biladi. Evet, o şehrin büyüğüydü. Ve şeyh Mısır, en yaşlısıydı. Ve kana ehli Mısır, Mısır halkı lehu kel ebna, Hazreti Yakup için çocuk, oğul, çocuk gibi, yani oğulları gibiydiler. Yani onu bir baba olarak gördüler, onu bir büyük olarak gördüler. Ve tabet Yakub ve ebnaihi ikametu fi Mısır. Ve tabet li Yakub ve ebnaihi, yani hoşlarına gitti. Güzel geldi. Li Yakub ve çocukları için Mısır'da kalmayı. Ve saret lehum vatanen, Hazreti Yakup ve çocukları için bir vatan olarak oldu Mısır. Ba'da Yusuf, Yusuf aleyhissalatu vesselam'dan sonra ve ba'da müddetin, bir müddet, bir zaman sonra mata Yakubu, Hazreti Yakup vefat etti. Fehazine, üzüldü aleyhi, Hazreti Yakup üzerine Yusuf'u, Hazreti Yusuf ve hazine, mahzun oldu aleyhi ehli Mısır, Mısır ehli de Hazreti Yakup üzerine çok üzüldüler, mahzun oldular. Ve defenu, defnettiler, gömdüler. Eşşeyhe, o yaşlı adamı, yaşlı Hazreti Yakup'u fi Mısır, Mısır şehrinde gömdüler. Ve keennehum, sanki fakadu, yani sanki Mısır ehli, Mısır halkı fakadu abahum, sanki babalarını kaybettiler, o kadar üzüldüler. Ve ba'de müddetin, bir zaman sonra mata Yusuf'u, evet, zaman gelince bir, bir, bir zaman sonra Hazreti Yusuf da vefat etti. Eyden babası gibi. Fekane yevmen ala ehli Mısır şediden. O Hazreti Yusuf'un öldüğü gün, fekane yevmen, o bir gün ki ala ehli Mısır şediden, çok şiddetli bir gündü. Çünkü çok üzüldüler. Ve hazine, üzüldüler aleyhi ehli Mısır, Mısır ehli Hazreti Yusuf'un üzerine çok üzüldüler. Huznen şediden, çok üzüldüler. Ve bekev, ağladılar aleyhi Hazreti Yusuf'un üzerine bukaen tavilen, çok uzun ağladılar. Ve nesiye nasu ahzanehum. Kendi ve nesiye unuttular ennasu insanlar ahzanehum hüzünlerini. Ve keennehum sanki lem tusibuhum musibetun kable hadel yevm. Yani kendi ve nesiye nasu ahzanehum. Kendi üzüntülerini unuttular. Kendi dertlerini unuttular Hazreti Yusuf ölünce. Ve keennem sanki lem tusibu musibetun. Daha önce bir musibet, bir bela onlara gelmemiş diye. Kable hadel yevm, Hazreti Yusuf'un öldüğü gün. Yani kendi dertlerini, kendi musibetlerini unuttular. Hazreti Yusuf'a üzüldüler. Ve defenu, defnettiler, gömdüler. Yusuf'u, Hazreti Yusuf'u eyden babası gibi. Ve aza, taziyede bulundular. Ba'duhum ba'dan. Birbirlerini taziye ediyorlardı. Birbirlerini teselli ediyorlardı. Fekanu fi Yusuf'e seva. Hepsi Yusuf'tan eşittiler. Yani herkes için Yusuf aynıydı.
Birbirlerini görünce birbirlerini teselli ediyorlardı. Kullu sahirin fakat ebahu. Bütün Yusuf'tan küçük olanlar sanki babalarıydı Hazreti Yusuf. Ve kullu kebirin fakat ebahu. Evet. Kullu sahirin fakat ebahu. Yani o küçük çocuklar babalarını sanki kaybetmişler. Ve kullu kebirin. Evet. O bütün büyükler fakat ahahu sanki bir kardeşlerini kaybetmişler gibi. Ve meşen nasu yürüdüler insanlar ila ihveti Yusuf'e, Hazreti Yusuf kardeşlerine gittiler ve ebnahim oğullarına gittiler. Yani Hazreti Yusuf'un oğullarına gittiler veya Hazreti Yusuf'un kardeşinin oğullarına gittiler. Ve ya'zunehum taziyelerinden bulundular. Ve yekulune lehum onlara kardeşlerine ve oğullarına dediler ki eyyühessadat, ey efendiler, leyset hasaretakum el-yevm ekbere min hasaretina nahnu. Yani sizin üzüntünüz evet bugün bizim üzüntümüzden büyük değil. Yani biz de sizin kadar üzülüyoruz. Biz de sizin kadar mahzunuz. Bizim hüzünümüz sizinkinden az değil dediler. Fakat fakadna fi defeynil yevm ahan şefiqen. Yani fakat fakadna biz kaybetmişiz. Fi defeynil yevm bu mezarda, bu gömüde ahan şefiqen şefkatli bir kardeş. Defeyn yani saklanmış, gömmüş değil mi? Bu, bu makberde, bu kabirde. Ve seyyidena Efendimiz rahimen merhametli ve meliken melikimizi, kralımızı adilen adil bir kral olarak onu gör. Evet kaybetmişiz. Huvellezî arahal ibade. İşte o Yusuf insanları rahata kavuşturan ve ezale zulme zulmü Mısır'da kaldıran minel biladi ülkede evet ve ezale kaldıran zulme zulmü minel biladi ülkede zulmü kaldıran işte odur. Huvellezî o Yusuf ki mena'al kebi, kebire yani men etti. Büyüğü yazlimu sahire küçüğe zulm etmesini men etti. Ve mena'al kaviye güçlüyü men etti. Ye'kule zayıfe evet ye'kule yesin el zayıfe zayıfı yani güçlüyü zayıfı ezdirmesini men etti. Huvellezî o Yusuf ki ehâtel mazlume mazlumlara yardımcı oldu. Ve ecarel haife korku, korkuyan, korkanları evet ne yaptı? Muhafaza etti. Ve etma'al cai'e evet aç olanları yemek verdi. Huvellezî o Yusuf ki hedana ilel hak vesile oldu bizi doğru yola hidayet eden işte odur. Ve da'ana ilallah bizi Allah'a çağırdı. Allah'ın birine çağırdı. İşte o Yusuf idi. Ve kunna biz kable kudumihi onun gelmesinden önce bahaime hayvanlar gibiydik. La na'rifullah ne Allah'ı bilirdik ve la na'riful ahirete biz ahireti de bilmezdik. Ne Allah'ı tanırdık ne ahireti. Yusuf sayesinden biz hidayete erdik dediler. Huvellezî bunu Hazreti Yusuf'un kardeşlerine anlatıyorlar. Huvellezî o Yusuf ki ehâthena yardımda bulundu. Eyyâmel mecaati aç günlerde yani bu Ee, ne diyorlar ona? Yani böyle millet aç iken o kuraklık günlerinden o bize yardım, ehasena yardım etti. Eyyamel mecaati, aç günümüzde bize yardım etti. Fekunna biz ne'kulu, biz yiyorduk ve neşba'u, doyuyorduk. Ve nasu, insanlar yemutune fi biladin uhra, başka ülkelerden insanları açlıktan ölüyordu. Biz ise yiyorduk, doyuyorduk ama etrafımızdaki diğer şehirlerde, diğer memleketlerin insanları ölüyorlardı. Onun sayesinde biz aç kalmadık. İnna biz la nensi melikena, biz melikimizi kerim olan, cömert olan ebeden unutmayacağız. Ve la nensa eyyühe sadat, ey efendilerimiz biz unutmayacağız. Ennekum siz ihvetuhu, siz de onun kardeşisiniz. Ve ehli beytihi, siz onun ailesindesiniz. O ev halkı, Yusuf'un ev halkısınız. Biz sizi de unutmayacağız. Ve kan fariha bikum seyyiduna, ne kadar çok sevinmişti sizinle. Efendimiz ne kadar sizinle sevinmişti. Yevme kudumikum, sizin gelmeni, geldiğiniz gün, ila Mısır'a, Mısır'a geldiğiniz gün bizim Efendimiz sizin gelmenizle ne kadar sevinmişti. Ve kan ferihna bi ferahi seyyidina, biz de seyyidimizin, Efendimizin Hazreti Yusuf'un sevinmesiyle biz de onun sevinmesiyle sevinmiştik. Fel bilad biladukum, dediler ey Hazreti Yusuf'un kardeşleri, memleket sizin memleketiniz. Ve inna biz lekum eyyühe sadat, ey efendiler biz ise kema kunna fi hayati seyyidina, biz de sizin için Hazreti Yusuf'un hayatında gibi davranacağız. Evet. Benu İsrail fi Mısır. Şimdi Benu İsrail Mısır, Mısır'da ve hakeza kana müddeten tavileten. Evet. Burada buraya kadar okuyalım mı? Uzamaz mı? Evet. İşte bunu da okuyalım. Evet. Ve hakeza kana müddeten tavileten. Uzun bir zaman geçince fakat hafize ehli Mısır ma kalu. Evet. Fakat hafize yani hafizelerinden tuttular. Ehli Mısır ma kalu dediklerini tuttular. Ve arafu bildiler. Lil ken'aniyine el fadle. Ken'anlılar için yani Hazreti Yusuf'un ailesi için bir fazilet sahibi olduklarını bildiler. Ve kana haulâi Ken'aniyun bildiler ki bunlar Ken'anlılardırlar. Ellezine kanu yed'une Beni İsrail. Evet. Ellezine onlar kanu oluyorlar yed'une çağırıyorlar Beni İsrail ashab-ı şerefin ve emvalin. Şeref sahibi değil mi? Ve mal sahibi olduklarını bildiler. Velakin tehayyaretil ahval. Ama hal değişti.
Durumlar değişti. Ba'de zalike, bundan sonra değişti. Fakat fesedet ahlakuhum, ahlakları bozuldu. Ve tereku da'vete ilallah, bıraktılar Allah'ı davet etmeyi bıraktılar. Ve dua'l halqi ilallah, evet, milleti halkı Allah'a çağır, çağırmayı bıraktılar. Ve sakatu ala dünya, dünya üzerine düştüler. Ve tehayyara lehumun nasu eyden. Beni İsrailler bunu bırakınca, Kenaniler bunu bırakınca Allah'ı Allah'a çağırmaktan çağırmayı bıraktıkları zaman dünyanın peşine düştüklerinden ve tehayyara lehumun nas, insanların huyları da onlara karşı değişti. Eyden onların huyları nasıl değişmişti? Beni İsraillerin, insanların, Mısır halkının da tavırları onlara karşı değişti. Ve saru oldular. Yanzurune ileyhim, bu Kenanlılara bakıyorlardı. Bi hayri ma kanu yanzurune ila abaihim. Babalarına baktıkları gibi onlara bakamadılar. Ve saru kesairin nas, normal insanlar gibi oldular Kenanlılar. La yemtazune anin nas, hiçbir meziyetleri, bir üstünlükleri yoktu. Evet, insanlardan illa bir nesebin, illa neseb ile diyorlardı. Bunlar peygamber ailesidirler. Sadece o kalmıştı. Ve sâren nâsu yahsudûnel ganiyye minhum. Oldular Mısır halkı, evet, kıskanıyorlardı. Ganiyye minhum, zenginlerinden kıskanıyorlardı. Ve yahtakirûnel fakîre minhum, evet, fakir olanları da hakir görüyorlardı. Yani Beni İsraillerin fakirlerini de hakir görüyorlardı. Ve sâre ehl Mısır, oldular Mısır ehli yanzurûne ileyhim. Evet, onlara bakıyorlardı. Keheyri câe mine biledin âkhar. Keharibin, sanki bir yabancı başka bir şehirden geldikleri gözle bakıyorlardı. İşte bunlar yabancıdırlar. Başka bir şehirde, başka bir memleketten buraya gelmişler. O gözle Kenanlılara bakıyorlardı. Hazreti Yusuf'un kardeşlerine, nesline bakıyorlardı. Ve leyse lehu hakkun fi Mısır diyorlardı. Bunların hiçbir hak hukukları bu Mısır toprağından yok. Ve kâne ehli Mısır, Mısır ehli ya'takidûne, inanıyorlardı. Ennehum Kenaniler hum ehlül biladi, yani Mısır halkı bu yerleşik halktır. Ve ennen Mısır'a lil Mısriyin. Evet, Mısır'da Mısırlılar içindir. Ve kâne ehli Mısır ya'takidûne, yani inanıyorlardı. Ennehum, yani Mısır ehli hum ehlül bilad, yani memleket sahibi onlardırlar. Ve enne Mısır lil Mısriyin, Mısır şehri Mısırlılar içindir. Ve yara, görüyorlardı. Ba'du ehli Mısır, bazı Mısır halkı enne Yusuf'a kana gariben. Bazı Mısırlılar bunu Yusuf yabancıydı. Ca'a min Ken'an, Ken'an şehrinden gelmiş. Ve iştarahu azize Mısır. Mısır azizi onu almış. Ve leyse lil Ken'aniyyi en yahkuma Mısır. Ken'ani için Mısır'ı hüküm etmek için yok. En yahkuma Mısır'a, bu onun yani ve leyse lil Ken'aniyyi, Ken'an için, Ken'anlılar için yok. En yahkuma, hüküm etsin, Mısır'ı hüküm etmesi için yok diyorlardı. O hüküm yok onlar için. Ve nesiye, unuttular. Kethirun minen nasi, çoğu insanlar fazla Yusuf'a, Yusuf'un faziletini unuttular. Ve keremehu, onun cömertliği, kerimliği unuttular. Ve ihsanehu, onun iyiliğini unuttular.
Evet, bunu unutunca başka bir gözle Kenanlılara baktılar. Bak burada çok güzel bir e, çünkü Kur'an-ı Kerim'deki e, o kıssalar çok ibret verici. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'den peygamberlerin hayatını bize yani boş göndermemiş. Boş olarak bize anlatmamış. Bak ne diyor? Burada daha önce diyor ve kana haulel ken'aniyullezî kanu yed'ûne beni İsrail ashâbe şerefin ve emvalin. Yani şeref sahibi Kenanlılar, mal sahibi ama velakin tahayretil ahvalu. Onların tavırları değişti. Ondan sonra değişti. Fakat fesedet ahlakuhum. Huyları, ahlakları değişti. Ve tereku davete ilallah. Allah'ın davetini bıraktılar. Bak ve, ve dua el halqi ilallah. Allah'ı yani milleti Allah'a çağırmaktan çağırmayı bıraktılar. Bak bu bizim için çok önemli bir uyarı. Eğer biz de bu dönemimizde kendi görevimizi, kendi insanları Allah'ın birliğine, Allah'ın dinine daveti bırakırsak milletin tavrı bize karşı da aynısı olur. Allah Allah bizi muhafaza etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Başka bir dersimizde Firavun'la ilgili anlatmaya çalışacağız. Allah'a emanet olun.